İnne şerred davâbe indallahi summul bukmul lezine lâ ya'kilûn. Allah katında yürüyen ve sürünen hayvan ve haşeratın en şerlisi, en şerli canlı türü, Hakka karşı kör, Hakka karşı sağır ve dilsiz olan beyinsiz kafirlerdir. Çünkü bütün bu canlılar, yürüyen ve sürünen bütün canlı türleri Allah kendilerine ne görev vermişse yerine getiriyorlar. Allah'ı tesbih ediyorlar ve kanunlarına itaat ediyorlar. Ama ya şu inkarcı insan? Görevi Allah'ı bilmek, Allah'ı sevmek ve ona ibadet etmek, ona halife olmak iken yapıyor mu bunu? Nerede? Öyleyse görevini yapan bu hayvanlar, haşereler ile görevini yapmayan bu kafiri bir tutmak adalet ve insaf mıdır?